Evet, Bülent hocamız orada. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bülent hocamız bir yavru kaldıracak. Ay aslanım biz sana. Kalk kalk. Aferin sana. Evet arkadaşlar, Bülent hocamızın yanındayız. Atlayacak mı acaba? Dur biraz ısınsın diyor. O da bekliyor ya, o yüzden. Evet arkadaşlar, buraya kuş seyretmeye geldik. Hem de kuş almaya geldik. Yanımızda Oğuz abimiz var. İmparator lakaplı Oğuz abimiz. Yanında da Ramazan Ertaş arkadaşlar. Evet, Kars Vegas Ramazan Ertaş.
Kars Vegas. Burası Texas. Geldi. Arkadan geldi.
Evet, girdi arkadaşlar, yakalayamadık. Güzel basıyor arkadaşlar. Sesi falan çok iyi. Maşallah Bülent hocam. Gümbür gümbür. Aferin sana kız. Maşallah. Gümbür gümbür. Ay maşallah. Bülent hocamın emeğine sağlık. Tabanı çevirdi arkadaşlar. Maşallah. Vallahi çok güzel kuş arkadaşlar. Çok beğendim.
Bu iyi.
Aferin sana be. Maşallah hocam. Gerçekten emeğine sağlık. Çok beğendim. Çok beğendim, çok. <laughs> Ay maşallah. Aferin. Daha ne olsun, kurban olayım sana ya. Daha ne olsun abi. Hala gidiyor. Çok güzel bir fişekti yine. Beyler kaçırdık ama mükemmel. Bülent hocam gerçekten emeğine sağlık.
Eyvallah.
Çok güzel bir kuş seyrettik. Nasıl Oğuz abim?
Güzel maşallah, emeğine sağlık.
Evet.
Bana da sorsan oğlum.
Sana soracağım tabii ki.
Güzel diyor.
Evet, Ramazan uykusu, arkadaşlar uykusu gelmiş.
Hocam, bana bak. Hocama niye çekmiyorsun?
Çekiyorum ha işte hocam işte.
Hep kuşu çekiyorsun oğlum.
Ama kuş sahibi de hani kuş sahibi de benzer abi. Beyefendi adam gibi adam o.
Kuş sahibine yakışır.
Harikasın hadi be. Maşallah. Maşallah. Vallahi metraj, takla hepsi var.
Maşallah.
Kaç metre vardı Ramazan abi?
25 rahat var.
Değil mi? Ben de 30 metre diyorum. Arkadaşlar 2,5 saat oldu. Hala ayakta kuş.